İşte fondan merhaba. İş Portföy yine yepyeni bir tematik fonla karşınızda. Blockchain teknolojileri karma fonunu bu programda konuşacağız. İki değerli konuğum olacak benimle birlikte. İş Portföy Genel Müdürü Tevfik Eraslan. Tevfik Bey hoş geldiniz.
Barış Bey hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim ve Softtech Ventures Yönetim Kurulu üyesi ve Blockchain Türkiye Danışma Kurulu üyesi Sayın Soner Canko. Soner Bey hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ben öncelikle Tevfik Bey ile başlamak istiyorum. E, uzun süredir bekleniyor dedik. E, blockchain teknolojisine dair bir fon. Neden böyle bir fon kurma e, söz konusu oldu? Amaç neydi? Ve biraz da blockchain'den bahsederseniz Tevfik Bey sevineceğim.
Ee, biz e, bir kere e, böyle bir e, fonu neden e, kurduk? Aslına bakarsanız e, siz de e, bizimle e, beraber bu süreci takip ediyorsunuz. Günümüzde yatırımcılar e, fonların hangi alanlara paralarını, kaynaklarını kullandıklarını e, merak ediyorlar ve bununla ilgileniyorlar. Ve e, daha çok teknoloji, yenilik gibi temalara dayalı fonlara yatırım yapmayı da tercih ediyorlar. Bu amaçla da İş Portföy olarak biz geçtiğimiz dönemde teması olan hangi alana para yatırdığını yatırımcıların net olarak görebildikleri fonları üretiyoruz. Bu kapsamda yeni bir fon, blockchain fonunu da yatırımcılara sunuyor olmaktan dolayı son derece heyecanlıyız. Eminim yatırımcılar da bu konuda heyecan içerisindeler. Şimdi blockchain fonunu neden yaptık ya da blockchain arka tarafında ne var? Bunu bir kere konuşmanın doğru olduğunu değerlendiriyorum. Geleceğin teknolojisi olarak kabul edilen blockchain aslına bakarsanız çok sayıdaki bilgisayarın birbiriyle konuşması, mutabık kalması ve bunun sonucunda da ilgili verinin dijital olarak kaydedilmesine dayalı bir sistem. Ve bu sistemin önümüzdeki dönemde biz kullanım alanının çok geniş olabileceğini değerlendiriyoruz. Çünkü burada güvenli, şeffaf ve takip edilebilir bir yapı var. Üretilen kayıtlar, işlemler değiştirilemiyor. Değiştirildiği takdirde bütün tarafların mutabakatı aranıyor. Bu yönüyle blockchain teknolojisi birçok teknolojiden de ayrılıyor. Bunların detaylarını Soner Bey benden daha iyi anlatacaktır. Dolayısıyla bu kısmına fazlaca girmiyorum. Ama diğer taraftan bunun yine şeffaf olması, aynı zamanda uygun maliyetli bir teknoloji olması da kullanan taraflar için bir ayrıcalık ve kullanımının tercih edilme nedenlerinden bir tanesi. Bu nedenle de geçtiğimiz dönemde ve şu anda özellikle finans, sağlık, tedarik zinciri, enerji gibi sektörlerde biz Blockchain teknolojisinin çok yoğun bir şekilde kullanılmaya başladığını görüyoruz. Ama bundan daha önemlisi, önümüzdeki dönemde blockchain teknolojisini daha da fazla kullanmak için şirketlerin bir arayış içerisinde olduklarını, yatırım içerisinde olduklarını da duyuyoruz, gözlemliyoruz. Bu bizi çok heyecanlandırdı. Demek ki burada ileriye doğru çok büyük bir gelişme potansiyeli var. Bu gelişmeden yatırımcılar neden yararlanmasın dedik. Blockchain fonunun kurulma gerekçesi işin açıkçası tamamen bu. Ayrıca gelecekteki dönemdeki kullanım alanlarının içerisinde mesela tapu kayıtlarının blockchain teknolojisiyle tutulması ya da ülkelerdeki seçimlerin yine blockchain teknolojisi kullanılarak yapılması gibi kavramlar var. Eğer bu teknoloji buralara taşınacak olursa o zaman zaten bizim bu yatırım tezimizin, yatırımcıların bu konuda gelecekte çok büyük bir fayda elde edebilecekleri beklentimizin gerçekleşiyor olduğunu da görüyor olacağız. Şimdi blockchain teknolojisini birçok sektör kullanıyor dedik. Bu sektörlerde örnekler de vermek istiyorum ben. Mesela bankacılıkta Barclays, İş Bankası, H S B C, Banco Santander e, şu anda bu teknolojiyi e, kullanmaya başladılar. Ama önümüzdeki dönemde bunun daha fazla nasıl kullanılacağına da bir taraftan bakıyorlar. Yine e, tedarik zincirinde Walmart, Ford, Unilever gibi şirketler bunu e, kullanıyorlar. Sağlık alanında Pfizer, D H L bu teknolojiyi kullanıyor. Sigorta alanında Prudential, MetLife, Aegon gibi şirketler bu teknolojiyi kullanıyor. Enerji alanında Siemens, Shell bu teknolojiyi kullanıyor. Seyahat işinde British Airways, Delta Airways bunu kullanıyor. Dolayısıyla bu alanda çok ciddi bir istek var. Yine fonun yatırım stratejisine gelecek olursak, fon portföyünün asgari yüzde seksenini blockchain teknolojilerini kullanan, destekleyen şirketler bu fonun içerisinde yer alabiliyor olacaklar. Yine bu şirketlere servis sağlayıcısı niteliğinde hizmet veren şirketlere biz yatırım yapıyor olacağız. Bunların paylarına, G D R'larına yatırım yapıyor olacağız. Ayrıca bu şirketlerin borçlanma araçları varsa bunlara yatırım yapıyor olacağız.
Şu bir ufak araya gireceğim Tevfik Bey. Neden? Çünkü blockchain teknolojisi karma fonu dediğimizde, blockchain'i duyduğumuzda hemen aklımıza kripto paralar geliyor. Ben de ilk duyduğumda acaba dedim kripto paralara yatırım yapan bir fon mu? Ama böyle değil anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, tam da söylediğiniz gibi yani e, konunun çok yeni olması nedeniyle blockchain'le kripto paraları yan yana birlikte düşünme melekesi gelişmiş durumda. Ama blockchain aslına bakarsanız genel bir teknolojinin adı. Evet, kripto para bu teknolojiyi kullanılarak yapılabiliyor ama blockchain'in kullanım alanı sadece kripto parayla sınırlı değil. Bunun dışında biraz önce ifade ettiğim bütün sektörlerde blockchain teknolojisi kullanılıyor. Dolayısıyla bizim fonumuz kripto paraya yatırım yapmayacak. Ama blockchain teknolojisini kullanan şirketlere yatırım yapıyor olacağız.
Peki, hemen izninizle ben burada Soner Bey'e dönmek istiyorum. Hem Türkiye'de hem de dünyadaki bu blockchain teknolojisi, blok zincir belki Türkçesiyle de ifade edersek, buradaki gelişme nasıl, hangi noktada dünya, Türkiye hangi noktada, biraz da sizi dinleyelim.
Evet Barış Bey, aslında çok yeni bir teknolojiyi konuşuyoruz. Sonuçta iki bin sekizden bu yana dünyanın tanık olduğu bir teknoloji blockchain, Türkçesiyle blok zincir teknolojileri. Böylesine yeni bir teknoloji olduğu için tabii dünyada muazzam bir yarış var. Bu teknolojiyi daha fazla kullanmak, daha çok kullanmak için. Ee, özellikle ben blockchain'i anlatırken blockchain'i bir kitaba benzetiyorum. Kitaplar nasıl bir basımda basılır ve hiçbiri değiştirilemez. Hepsinde aynı baskılar yapılır. Hepsinde şeffaf e, ve izlenebilir değişiklikler olur. Dolayısıyla blockchain de aslında böyle bir teknoloji. Bu teknolojinin felsefi olarak anlaşılması ve endüstrilere, iş modellerine uyarlanması biraz zaman aldı. Ama bugün geldiğimiz noktada ben e, bu çalışmayı gerçekten fonumuzu önemli bir kilometre taşı olarak görüyorum. Demek ki iki bin sekiz iki bin yirmi bir on üç senede bu teknoloji anlaşılmış, yaygınlaşmış ve Türkiye'de bugün ilk defa bir fon sırf blockchain teknolojilerine özel bir yatırım stratejisiyle gelmiş. Bunu ben özellikle önemsiyorum çünkü kurucusu olduğum Blockchain Türkiye platformunu iki bin on sekiz yılında kurarken blockchain kripto para değildir. Blockchain teknolojileri tüm sektörler için faydalı, önemli bir yeni teknolojik evrimdir, devrimdir diye anlatmıştık. O zamandan bu zamana tabii önemli bir yol aldık. Kamu sektöründen özele, yerli, yabancı, küçük, büyük birçok şirket Türkiye'de blockchain teknolojilerine e, önem verdi, özen gösterdi. E, fakat dünyaya baktığımız zaman dünyada blockchain teknolojilerinin önemli kurumsal yatırımcılar olduğunu görüyoruz. E, kurumsal yatırımların bu teknolojilerde yoğunlaştığını da görüyoruz. Ülkemizde bu konuda da önemli bir ihtiyaç var. Artık biz daha çok kurumsal yatırımların, yatırımcıların da blockchain teknolojilerinde yoğunlaşmasını istiyoruz. O anlamda İş Portföy önemli bir yol açmış oldu, önemli bir yol göstermiş oldu diye düşünüyorum. Dolayısıyla dünyada da böylesine yeni bir teknolojinin Türkiye'de de bugün geldiği bu olgunluk seviyesini ben fevkalade önemsiyorum. Gelecek için de çok önemli ümit vaat ettiğini söyleyebilirim.
Peki Tevfik Bey, e, Soner Bey de ifade etti. Aslında İş Portföy yine bir tematik fonla yine bir ilki aslında Sektörde öncü olarak hayatımıza katıyor. E, blockchain teknolojileri fonu. Hakikaten söylerken bile biraz şöyle geleceğe doğru <laughs> insanın gidesi geliyor. Sizler de anlattınız. E, dünyada kullanım alanları, Türkiye'deki bu potansiyeli biraz daha gideceği yoldan bahsettik. İsterseniz biraz da yatırım stratejisine bakalım. E, bu fonla ilgili yatırım yapmayı hedeflediğiniz şirketler nasıl seçiliyor? Az önce dedik ki bu fon, yani blockchain teknolojileri fonu kripto paralara yatırım yapmayacak. Ama kripto paraların kullandığı teknolojiye yatırım yapacak anladığım kadarıyla. Bu şirket seçimi, yatırım stratejisi, isterseniz Tevfik Bey bununla devam edelim.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi burada fon yatırım yaparken blockchain teknolojisini geliştiren, bunu kullanan, bunun yenilenmesi için kaynak ayıran şirketlere biz bu kapsamda yatırım yapıyor olacağız. Bu şirketlerin pay senetleri, G D R'ları olabilir ya da dönüp bunların borçlanma araçlarına yatırım yapıyor olacağız bu fonumuzla. Fon tabii teknoloji, blockchain teknolojisi hangi alanlarda gelişmişse o alanlara, o ülkelere yatırım yapıyor olacak. Bu kapsamda yerli ve yabancı şirketlerin hisse senetlerine yatırım yapıyor olacağız. Ama teknolojinin, bu teknolojinin ana ağırlıklı olarak geliştiği yer Amerika. Dolayısıyla Amerika'da ağırlıklı bir yatırımımız olacak. Fonun karşılaştırma ölçütü yüzde altmış beş oranında Reality Shares Nasdaq Blockchain Economy Net Total Return Endeksi. Yani buna biz hani kısaca şey diyebiliriz, blockchain endeksi diyebiliriz. Ayrıca yüzde on Borsa İstanbul Teknoloji Endeksi var. yüzde yirmi beşte B I S ve K Y D özel sektör borçlanma araçları endeksine yatırım yapıyor olacağız. Şimdi bu blockchain endeksi içerisinde neler var diye baktığımızda çok kapsamlı bir dünyası var. Bir kere endekste on yedi tane ülke var. on yedi ülkede faaliyet gösteren şirketlere biz yatırım yapıyor olacağız. Bu şirketlerin sayısı, endeksin kapsadığı şirketlerin sayısı şimdilik yetmiş dört. altı tane alt sektörü var. Yani altı tane alt sektöre bununla yatırım yapıyoruz. Ayrıca yatırım yapılacak şirketlerin her birinin ağırlığı bu endeks içerisinde yüzde bir nokta dokuzdan daha fazla değil. Bu da şunu gösteriyor. Bir kere çok büyük bir yoğunlaşma söz konusu değil. Çok ciddi bir şekilde riski dağıtarak yatırım yapıyor olacağız ve dinamik bir şekilde de bu endeksin içerisindeki şirketleri takip ediyor olacağız. Ben kısaca ağırlıklardan da bahsetmek istiyorum. İlk üç ülkenin ağırlığı, Amerika'nın ağırlığı endeksin içerisinde yüzde elli iki, Çin'in ağırlığı yüzde on üç virgül kırk altı, Japonya'nın ağırlığı on iki virgül otuz iki. Ondan sonra gelen dördüncü ülke bir anda yüzde dörde düşüyor. Demek ki blockchain işinde bütün ülkeler aynı hızda ilerlemiyorlar. Bazı ülkeler çok daha hızlı gitmişler. Yine ilk üç sektörden bahsetmek istiyorum. Bilişim sektörünün ağırlığı yüzde kırk sekiz. Finansal sektörün ağırlığı neredeyse yüzde otuz iki ama ondan sonra direkt iletişime geçiyoruz. Orada da yüzde sekize düşüyoruz. Aynı ülkelerde olduğu gibi sektörler bazında da blockchain teknolojisinin kullanım oranı farklılaşmış durumda. Biz bu detaylara fonumuzda ağırlık veriyor ve bu ağırlıkları da ciddi bir şekilde uyguluyor olacağız. Önümüzdeki dönemde blockchain teknolojisinin kullanım yönünün ya da kullanımının çok yoğun bir şekilde artacağını biraz önce söylemiştim, ifade etmiştim. Bu amaçla yapılmış bir tane anket var. iki bin yirmi yılının Şubat ve Mart aylarında bu araştırma, anket yapılmış. Yaklaşık olarak bin dört yüzün üstündeki şirkete dönülüyor, soruluyor. Önümüzdeki dönemde blockchain teknolojilerini kullanacak mısınız, kullanmayı düşünür müsünüz diye. Sadece yüzde biri ben bu teknolojiyle hiç ilgilenmeyeceğim diyor. yüzde doksan dokuzu bir şekilde ben bu teknolojiyi kullanacağım demiş. Bu da bize önümüzdeki dönem için son derece büyük bir güven veriyor. Böyle bir fonun oluşturulmasında diyebilirim.
Peki burada şunu anlıyorum ben. E, finans ağırlıklı, e, perakendenin içinde olduğu, bankacılığın içerisinde olduğu e, blockchain teknolojisi kullanan birçok sektör var. E, ülkelerin daha öne çıktığı, gelişmiş ülkelerin, sanayileşmiş ülkelerin öne çıktığı bir sektörden söz ediyoruz. Ve teknoloji işin merkezinde. Soner Bey, siz de devam edelim. E, burada önümüzde önümüzdeki bir on yıla baksak, şöyle biraz daha geleceğe doğru gitsek. Çünkü blockchain hemen adı üzerinde dediğim gibi biraz bizi geleceğe doğru yöneltiyor. Potansiyeli de anlamak açısından nasıl bir on yıl, nasıl bir blockchain geleceği bize vaat ediyor? İsterseniz onunla devam edelim.
Edelim. E, Tevfik Bey'in verdiği veriler aslında gelecekle ilgili de çok önemli ipuçları e, içeriyor. Siz de vurguladınız. Sektörel olarak bir kere henüz daha e, finans ve bilişim dışındaki diğer sektörler blockchain teknolojilerini tam anlamıyla keşfetmiş değiller. Dolayısıyla önümüzdeki on yılda havacılıktan turizme, tarımdan üretime varana kadar tüm diğer sektörlerde blockchain teknolojilerini yoğun olarak göreceğimizi düşünüyorum. İkinci bir konuda ülkeler arası blockchain teknolojilerine yatırım konusunu çok önemsiyorum. Bugün ağırlıklı olarak Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında geçen bu teknoloji yarışı önümüzdeki dönemde tüm dünyaya yayılacağını görüyoruz. Hatta bunun işaretleri özellikle gelişmekte olan ülkelerde blockchain teknolojilerine ilginin yoğun olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu ülkeler arası homojen yayılımın da artacağını bekleyebiliriz. Bunların yanı sıra ben şunu da eklemek istiyorum ki bugün kullandığımız internet aslında Big Tech adını verdiğimiz büyük teknoloji şirketlerinin hegemonyasındaki Web iki sıfır internet, Web üç sıfırla, yani aslında blockchain teknolojilerinin birbirleriyle konuştuğu yeni bir internet teknolojisi dönemine bizi taşıyacak bütün bu gelişmeler ve böyle bir gelişmede artık daha çok kullanıcı tabanlı, kullanıcıların verilerinin yeni internette hakim olduğu, dominant olduğu bir döneme doğru gidiyoruz. Dolayısıyla ben önümüzdeki on yılda çok daha radikal değişikliklerin yaşanacağı, kullanıcı odaklı, veri odaklı yeni bir blockchain teknolojileri dönemine doğru hızla gideceğimizi görüyorum. Zaten fonumuzun da amacı yatırım yaptığı şirketleriyle bu döneme doğru önemli bir yatırım, önemli bir ışık olduğunu söyleyebilirim.
Ee, ben buyurun Tevfik Bey.
Bir şey daha ben burada eklemek de istiyorum. Türkiye aslına bakarsanız İstanbul Finans Merkezi projesiyle finans alanında iddialı bir rolü de üstlenmek istiyor. Burada da fintechlerin önemli bir misyonu yükleneceğini de biz biliyoruz. Önümüzdeki dönemde özellikle bu blockchain teknolojisinin finans içerisindeki ağırlığının artacağını da düşünerek belki ülke olarak bu konuda ön plana çıkmak için bugünden bir şeyler yapılabilir diye de düşünüyoruz. Fonun tek faydasının ben yatırımcılara önümüzdeki dönemde iyi bir getiri sağlamak olmadığını, aynı zamanda bütün ülkeye bu blockchain teknolojisiyle ilgili farkındalığın arttırma yönünde de bir katkı sağlayacağını düşünmek istiyorum. Bunun da altını çizmek istedim.
Tevfik Bey, ben şahsi olarak şunu söyleyeyim. Bana biraz bu fonun çıkışı, blockchain e, teknolojisi fonunun çıkışı, elektrikli araçlar fonunuzun çıkışını hatırlattı. O da ilk başladığında bir bebekti. Şu an fonun büyüklüğü bir portföy şirketi büyüklüğüne, birçok büyük portföy şirketi büyüklüğüne erişmiş durumda. Umarız bunun da geleceği bu beklentilerle birlikte bu şekilde şekillenir. Son olarak şimdi fon nereden alınabilir artık biliyoruz ama bir kez daha tekrarlayalım. Fon almak artık çok kolay diyoruz. Sizden dinleyelim. Getiriler nerelerden izlenebilir? Bu konuda eklemek istediklerinizi de tamamlayalım.
E, direkt şununla başlayalım. E, biliyorsunuz her bir fonumuzun e, S P K tarafından belirlenmiş bir e, risk düzeyi var. Bu bir ile yedi arasında değişiyor. Bu fonumuzun risk düzeyi altı. Dolayısıyla bu risk düzeyine uygun olan yatırımcılara biz bu fonumuzu tavsiye ediyoruz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi fon almak artık çok kolay. Ülkemizde tefas sistemi sayesinde tüm banka ve aracı kurumlardan fonumuzun alınabilmesi mümkün. Getirilerin takibi de yine hem Tefas'tan hem de bizim internet sitemizden ya da işte fon uygulamamızdan takip edilebilir. Biz artık yine klasik olmuş sözümüzle tamamlayalım. Artık fon almak çok kolay diyoruz.
Tevfik Bey çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Ee, Soner Bey çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Bu bölümde İş Portföy Blockchain Teknolojileri Karma Fonu'nu konuştuk. Bunu anladık. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere.